Arkadaşlar bugün kanalımdaki videolara bakacağız. Evet. Öncelikle kuzenimle yaptığım 4 kişilik oyun var. Bu da güzel bir Nulls Brawl oyunu. Burada bir günlüğüne örümcek adam olma. Vallahi bu güzel videoydu arkadaşlar, izleyebilirsiniz. 60 izlem olmuş. Ya 59 60 olur. Vallahi arkadaşlar şu anda 44 aboneyiz. Abonelere abone olun arkadaşlar. 5 abone kaldı. Çok hayır bir dakika, 5 mi? 6. Çok az kaldı arkadaşlar. Hadi size güveniyorum. 78 şeyim var, videom var. Size çok iyi güveniyorum arkadaşlar. Böyle videolarım var, güzel bayağı bir. İşlerinden en beğendiklerim bakayım. Bakın burada en eski videolarım da var bakın. İlk videom. <laughs> Bloklara dönüşüp saklambaç oyunu oynamak. Vallahi bu video güzeldi. Bu da Brawl Stars, ilk Brawl Stars videom. Acaba burada kaç kupaydı arkadaşlar, bir bakalım buraya. Ses açık değil mi? Heh. Oha, ne oldu birden? Direkt maça gir. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Böyle mi devam etsek ya? Yok ya, böyle daha iyi. Güzel. Dümdüz olmuyor. Hadi daha. Ana sayfa. Bekleyin arkadaşlar, düzeltip geliyorum. Tamam, düzeldi arkadaşlar. Burada neler var? Burada arkadaşlar en sevdiğim video buydu.
Ya. Neyse kalsın da iksirlerimi içeyim.
Oyun yeri koyalım
Aa! Aa! Bir musibet olmasa bir şey olmayacak ya. Çok şanssızım ya.
Çok şanssızım.
Lan bu ne? Burada bir şey var. Girilmez, giren ölür. Bana hiçbir şey olmaz. Atla gitsin. Aa!
Sana hiçbir şey olmadı, evet.
Ne oluyor ya? Nereye geldim ben böyle? Burada slime var. Orada biri var. Şş, konuş bakayım. Şş. Ne olmuş bu adama? Ya ne olmuş bu adama ya? Galiba şeyden. O ne?
Ya arkadaşlar ya.
Vay be. Neyse bunları al. Ne yazıyor? Bunlar ne işe yarayacak ki? Dayanıklılık iksiri. Ateşe dayanıklılık iksiri.
Videoyu en hızlı hale getirdim arkadaşlar.
Bir de şalter. İki tane kapı var. Birinden birini seçeceğim galiba. Şunu mu seçsem, bunu mu seçeyim?
Bu arada arkadaşlar doğru orada dediğim. Ben kalbimin attığı yeri hep seçerim ama hep bir şey çıkar. <laughs> Onun için artık kalbimin atmadığı yer, yani sağı seçiyorum. Vallahi oradan da güzel şeyler çıkıyor. Ama tabii ki de şans.
Bir bakalım, bir düşüneyim. Şimdi ben her zaman kalbimin attığı yeri seçerim ama bugün bir farklılık yapacağım. Çünkü hep orayı seçiyorum. Hep bir kötü bir şey çıkıyor.
Evet.
Bu sefer burayı seçeceğim. Haydi bismillah.
Aha, doğru yeri seçip biliyordum.
Bu arada arkadaşlar hani videonun sonunda ben yanlışlıkla bir daha düşüyorum yani. Nerede? Ben hani burada bir yanlışlıkla bir daha düşüyorum ya. Sonra ben oradan böyle neydi? Hani şalteri yanında arkadaşlar envanterime bakın görürsünüz. Şalteri yanında hani şey var ya, altın mı ne işte, altın değil de işte şey işte, onu bilmiyorum adını. O arkadaşlar iyi ki toplamışım valla. Videoda şey oldu. Yani hiç düşünmüyordum. Onlarla yer yapacağım. Düşeceğimi hiç düşünmüyordum videoda. Düştüğümde acaba videoyu baştan mı başlasak diye düşündüm. Ama sonradan onlar geldi aklıma. İyi ki de toplamışım onlardan. Vallahi süperdi.
Yaşasın. Lan ne oluyor? Lava düşeceğim. Şu dayanıklı
Burayı geçelim. Evet.
ya. Ben nasıl kurtulacağım buradan? Hadi. Hoş geldin kapıya.
Heh, işte arkadaşlar burası da burada şalteri koyduğumda hep yanıyordu. Bütün şalterlerim gitti. Bunu da hesaplayamadım. Orada kapı açılır yere koyarsam diye düşünüyordum. Olmadı. Bir saat kapıyı kırdım. Lav gelmeye başladı. Ben de oraya geçtim. Hatta
Aha, bir tane daha şalterim vardı. Ya. Ters kıracağım şimdi. Yanlış yeri mi seçtim yoksa ya?
İşte burası.
Vallahi bir kez olsun.
Da lavlar geldiği için şey geçmiştim, ben de ilerlemiştim.
Bunları da alalım. Hiçbir şey yaramıyorlar.
Öyle.
Işık taşı tozu.
Işık taşı tozu işte.
At, at, cam şat.
İyi ki toplamışım.
Bir dakika. Cam şeyle şey alabilir miyim?
İşime yaradı. Bunu videoda hesap etmemiştim.
Ama kapıyı koydum doğru.
Video çekerken silsem baştan çeksem diye düşündüm.
Devam edelim böyle çok Aha, oradan bir yer çıkıyor. İnşallah kötü şeyler çıkmaz.
Ama işe yaradılar valla.
Şöyle.
Bir gün işe yarayacağını biliyordum dedim.
O ne? Ha, orada bir şey gördüm. Bak ya. Ha, dur. Yazıyor.
İşte bu videoda böyle güzel. En sevdiğim video da bu arkadaşlar.
Ha, buldum ne yapacağım?
Bu arada arkadaşlar %100 ben tasarladım burayı.
Bunun gibi yapacağım, evet.
Güzel olmuş mu yorumlara da yazın. Da yorumlara da bakalım. Bu arada bu da var. Çok güzel bir video bu da.
Yeni Head and Shoulders. %90'a kadar daha az saç dökülmesi, gür ve güçlü.
Ya reklam çıktı bir dakika arkadaşlar. Evet.
Bilmeyecektim.
Onu da hızlandıralım.
Ses olmam gerek.
Alt yazı açtım.
O kerizin elmaslarını soktum.
Evet.
O Allah gördü mü acaba? Oradan bir şey mi geçti ya? Allah görmüş. Direkt kılıçlarımızı almış çakmadı ya.
Ama bu video da süperdi arkadaşlar ya.
Allah Allah, neyse soyayım şu elmaslarımı.
Vallahi kaç izlenmiş onunla bakalım.
Neyse kaçta kaldıydım? 178, 179, 160, 179.
526 izlenmiş. Cidden en çok izlenen videom bu galiba benim. Yorumlar.
O, ne oluyor ya? Ah, İnşallah gelmez.
Evet yengem. Galiba küçük yengem.
İyi gelmiyor hızlıca.
Şimdi arkadaşlar Rico'nun yeni kostümü bu videoda güzeldi. Ama bak en sevdiğim videolardan biri elmas bulan kazanır videosu, bakın burada. Bir de arkadaşlar nerede o? Kaptancılık oynamış. Heh, gemide kaptan olduğum videosu bu. Bu da çok güzel videoydu bu arada. İzlemediyseniz izleyin. Sonra diğer hep bütün videolar güzel ama en böyle sevdiklerim. Bu arada 16. abonem için ev yapım. Aga ya, 16 aboneydik. Şimdi 40 kaç olduk? 44 mü? Evet. İşte arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederiz. 16 aboneden 44 aboneyiz.
Bu başarı hepimizin başarısı. Vallahi çok teşekkürler. Şimdi bakalım başka hangi. Bak bu video da güzeldi ama burada ses koymamışım. Bakın arkadaşlar şu videoda ses koyuyorum. Arda ile Minecraft hayatta kalma oynadık. Birinci bölüm bu.
Geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bak burada bir sandık var Arda.
Başladık.
Hani
Gel istersen al bunu sen. Şimdi ilk önce bizim bir ev yapmamız gerek de biz galiba bir adadayız.
gel.
Allah Allah.
Ve
Güzel bir ağaç kıralım.
evet, güzel bir ağaç kıralım, sonra evimizi yaparız. Sonra geri kalan şeyleri de yaparız.
Allah Allah.
Böyle bölümlerin devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Kulağım patlıyor.
Ben de biraz odun var.
Bak burada kömürler de var Arda. Etrafta domuzlar var.
İzlenmiş. <clears throat> Hemen bakalım 70 izlenmiş. Bu da güzel. En çok izlenen videom karşı yok bu değil. 347 izlenen Arda ev yapım videosu. Normalde birinci buydu arkadaşlar ama birinci artık şu videom. Nerede o? Hemen bir bulalım onu. 526 izlenmiş. Arkadaşlar 500 oldu. Süper ya vallahi bu video. Güzel vallahi. Gemime baskın oldu videosu ilk bölümde. Bu da ikinci bölüm. Bu gemide baskın oldu videosu 90 izlenmiş. İyi. Bu da 500 izlenmiş. İkincisi nedense çok sevilmiş çünkü adam beni hep şey atıyor. Ben de adamın şeylerini dızlıyorum. Vallahi güzel bir videoydu o da. Video kaç dakika olmuş? Video 8 dakika olmuş. Evet arkadaşlar shorts videolarına da bakıp artık bitirelim. <clears throat> Hopla gerçek geri gel.
Ha? Aa. <laughs> Zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge, bada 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 çekirge, bada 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 çekirge.
Bu video da güzeldi arkadaşlar. Şimdi ikinci. Dur bunu ama arkadaşlar bir tane yani bu video şeydi arkadaşlar, yani çok doş falan yoktu. Onun için direkt
Bater de frente, frente.
dur arkadaşlar. En çok izlenen videolardan biri de bu. Short. Short. Ama şimdi şarkı şey olabilir. Neydi o ya? Neyse. Şarkı olduğu için izlemeyeceğiz. Burada Clash Royale.
Clash Royale değildi bu. Hileliydi. Bu kadar kartım yok benim Clash Royale'de. Burada arkadaşlar Clash Royale videosunun gelmesini istiyorsanız yani ben normalde Clash Royale'de 22. arenada mıydım? Galiba. 22. arenadayım sanırsam. İstiyorsanız arkadaşlar video çekerim. Yeni bir seriye başlıyorum. Abone olup yorumlara ben yazanın evini yapacağım. Bu videoda
Bunun gibi
yorumlara bakalım. Ben yazmış.
yapacağım.
Ben yapmış mıydım? Yok.
Siz de arkadaşlar abone olup ben
Arkadaşlar bitmişti. Vallahi 16. abonemi ev yaptım. Vay be. 16'dan 44 tane ev yapardım. Güzel olurdu. Ama çok <laughs> uğraştırıcıydı ama değer arkadaşlar sizin için. Başka ne var? Bu var ama hayvan gibi ses var arkadaşlar. Bakın.
Hep böyle futbolu oynuyoruz arkadaşlar.
Sesi fullleyelim bir.
Ben bayağı video çekiyorum ama bir tanesi arkadaşlar.
Çık direkt çık çık çık. Hastane vardı. En çok izlenen videom hangisi bu köyümle ilgili? Hemen bir bakalım. 107 olmuş. 163 olmuş bu. Köyüme yeni market geldi, param bitti. Bu marketin ortasında da şey vardı ama artık oradan video gelmiyor. Bakalım arkadaşlar, size dediğim gibi 7 like bir de kaç yorumdu? 5 yorum muydu? 5 yorumdu sanırsam. Normalde süresi bitti ama bakalım şöyle. Hayır, bu değildi. Nerede o? Gözler yaşlı. Heh, bu. Hemen bakalım. Evet, 7 like 4 yorum gelmemiş, evet. Onun için köyümün adı Mahmut, benim adım Mahmut, senin adın da Mahmut. 7 süresi geçti ama hala 4 yorum gelmediği için maalesef buradan video gelmiyor. Bu köylüler habire araba çalıp duruyordu. Hırsızlık yapıyordu. Ali abi vardı. Allah, Ali abi de gitmiş. Bu kuzenlerle Minecraft kapışma. Bu da güzel bir videoydu. Neyse arkadaşlar, böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Seviyorum. <laughs> Seviyoruz. Seviyorum. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.